Mersin koşuyor. Akdeniz'in kıyısında, Torosların eteğinde, eşsiz parkurlar üzerinde geçmiş ve gelecek, kültür ve sanat, tarih ve doğayla iç içe yedinci kez koşuyor. Hadi sen de on dört Aralık'taki yedinci Uluslararası Mersin Maratonu'nda bizimle koş. Durma. Asla unutma, tarihe ve doğaya, spora ve dostluğa attığın her adımda Mersin koşar arkanda.
Bu yıl yedincisini düzenlediğimiz Uluslararası Mersin Maratonu üç farklı kategoride koşulacaktır. Bunlar on K, kırk iki K ve halk koşusu olacak şekilde. Şimdi izninizle on K parkuru ile başlamak istiyorum. on K parkurumuz Adnan Menderes Bulvarı üzerindeki Özgecan Aslan Meydanı'ndan başlayarak batı istikametine doğru ilerliyor. İster ilk kez koşun, ister derece hedefleyin, herkes için uygun bir parkur. Sahil hattı boyunca koşan sporcular parkuru tamamladıktan sonra sahil bandını Babil Kavşağı üzerinden beşinci kilometrenin sonunda geri dönüş alarak tekrardan Adnan Menderes Bulvarı'na geliyorlar. Gördüğünüz üzere virajlarla çok fazla vakit kaybettirmeyen, tek bir dönüşü olan düz bir parkur. Sporcular başlangıç noktamız olan Özgecan Aslan Meydanı'na ulaştıktan sonra on kilometrelik parkurumuzu tamamlamış oluyorlar. kırk iki K parkurumuz yine tüm kategorilerimizin başlangıç alanı olan Özgecan Aslan Meydanı'ndan başlayarak şehrin batı istikametine doğru ilerliyor. Soli sahiliyle tekrar denize buluşuyor. Soli Pompeipolis antik kentinden geçen sporcular Mersin'in tarihiyle tekrar buluşuyor. Şehir merkezine ulaşan sporcularımız ilk başta Atatürk Parkı, ardından da Kurtuluş Kavşağı'ndan geri dönüş alarak batı istikametine doğru ilerliyor. Başlangıç noktamız olan Özgecan Aslan Meydanı'na ulaşan sporcular parkurun ilk turunu tamamlamış oluyor. Adından da gördüğünüz üzere halk koşusu, herkes için uygun, düz, akıcı ve kısa bir parkur. Akabinde de Uğur Mumcu Parkı'nda parkuru tamamlıyoruz.
yedinci Uluslararası Mersin Maratonu basın lansmanına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Başkanımız Vahap Seçer'in selam ve sevgilerini iletmek isterim sizlere. Her sene maratonla ilgili bir motto e, oluşturuyoruz. Bu senenin mottosu olarak tarih ve doğaya, spora ve dostluğa, attığın her adımda Mersin koşar arkanda şeklinde bir mottoyla e, çıkış yapıyoruz.
E, çünkü e, evrensel bir e, konu olan sporun birleştirici özelliğine, birleştirici ruhuna e, inanıyoruz ve bu anlamda da bu mottoyu oluşturmayı uygun bulduk. Geçen sene neydi mottomuz? Rekorlar şehrinde rekorlara koşuyoruz. Gerçekten de rekorlara koştuk. Tüm Türkiye maratonları içerisindeki en hızlı, en iyi sonucu elde ettik. iki nokta sıfır sekiz on üçlük derecesiyle Kenyalı atlet Bethel Kipkembai birinci oldu. Bu seneyle de ilgili aslında yine benzer bir şekilde e, iyi sonuçlar bekliyoruz. E, geçen seneden bu yana e, biz parkuru daha ziyade sahil alanına aldık. Deniz seviyesinin dört metre yüksekliğindeki bir alanda, bir parkurda sporcuların e, koşuyor olmalarını sağlayacağız. Tabii bu da aslında e, sporcular açısından da e, büyük bir avantaj e, ortaya koyuyor. Hava şartlarını da göz önünde bulundurarak e, dolayısıyla iyi sonuçlar elde etmeyi bu anlamda umuyoruz. E, Mersin Maratonumuz e, iki bin yirmi üç yılında Dünya Atletizm Birliği tarafından Elite Label kategorisine alındı. E, iki bin yirmi üç yılında yapılan dünya genelinde yüz seksen iki maraton içerisinde e, organizasyon başarısı açısından kırk altıncı sırada yer almış Mersin Maratonu. Fakat Türkiye'de yapılan maratonlar içerisinde de en başarılı organizasyon olduğunu da ayrıca söylemek, belirtmek isterim. Tabii maraton ciddi bir organizasyon, büyük bir organizasyon. Bir tarafından tabii sağlık boyutunda ilgilendiren kısmı var. Bununla ilgili olarak da biz bu maraton sürecinde üç doktor, altı fizyoterapist, yirmi yedi sağlık personeli, üç acil sağlık ambulansı ve altı bisikletli sağlık ekibini görevlendirmiş bulunmaktayız. Bununla ilgili olarak Mersin'deki tüm hastaneleri bilgilendirdik. İlk yardım uygulamaları için gerekli tüm ilaç ve malzemeler tedarik edildi. Tüm sağlık personellerine maraton ile ilgili eğitimler verildi. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak e, amatör spor kulüplerine e, çok önemsiyoruz. Ve e, yine aynı şekilde yıldan yıla e, bir e, amatör spor kulüplerimize nakdi destek sağlıyoruz. E, iki bin yirmi beş yılı için on beş milyon üç yüz bin T L şeklinde bir nakdi desteği iki yüz altmış e, kulübümüze sağlıyor olacağız. Yine aynı şekilde yıl içerisinde başarı kazanmış sporcularımıza ve antrenörlerimize de bir nakdi desteğimiz söz konusu oluyor. Yani sadece organizasyonlar boyutuyla değil ama yerelden kalkınması ve mevcut amatör spor kulüplerimiz yoluyla, eliyle de belli bir noktaya gelmesini gerçekten önemsiyoruz ve kentin değerleri aslında bu tür ortamlardan geliyor ve E, nihayetinde de daha sonrasında daha farklı, daha başarılı olabileceği alanlara, yollara doğru gidebiliyor, geçebiliyorlar. Yıl içerisinde yaptığımız organizasyonlar, birçok e, çalışma var ama e, birkaç tanesini özellikle vurgulamak istiyorum sizlere. Bunlardan birisi Tour of Mersin. E, bir diğer yapılan e, etkinlik ve organizasyon e, Pro Beach e, plaj voleybolu Mersin etabını yine Voleybol Federasyonumuzla beraber yapıyoruz. E, bu da yine kurumsallaşan, yıldan yıla gelişen bir organizasyon olarak ortaya çıkıyor. Yine o bölgede Kilikya Ultra Maratonu'nu bu sene on sekiz Mayıs'ta e, koşusunu yaptık. E, bu sene yine e, yapılan, e, ev sahipliğimizde yapılan ve Türkiye Paralimpik Komitesi e, e, işbirliğiyle düzenlenen on sekiz yirmi beş Ekim tarihleri içerisinde olan Dünya Bedensel Engeller Plaj Oyunları yine Mersin'de gerçekleştirildi. Bir diğer e, organizasyon ise on yedinci Uluslararası, bu sene on yedincisini yaptık. on dokuz Ekim tarihinde e, Tarsus Yarım Maratonu'nu gerçekleştirdik. Ve bir de size çok kısa olarak e, Kilikya Yolu e, projesinden bahsetmek istiyorum. Bu sene e, Mayıs ayı içerisinde e, lansmanını yaptık Kilikya Yolu projesinin. Bir e, rota oluşturduk. Ta Silifke'den başlayıp Tarsus'a kadar uzanan beş yüz elli kilometrelik sırtlarda e, bütün bu dağ bölgesinde oluşturulan dört ana rotadan oluşan bir e, çalışma yapıldı. Toplam otuz sekiz parkuru var. E, bu çalışmayı da yaptığımız e, gezilerle ve farklı etkinliklerle tanıtmaya devam ediyoruz. Tüm bu olan ve yapılan çalışmalarla beraber Mersin'i günden güne daha fazla bir spor şehri, bir spor kenti haline getirmek için e, bu çalışmalarımız e, devam ediyor. E, bu anlamda sizlerle bir araya gelmekten e, büyük bir memnuniyet duyduğumu belirtmek istiyorum. E, tabii bu e, tanıtımlarla beraber e, aynı şekilde hem hafta sonu olacak e, maratonun hem de daha sonrasında gerçekleşecek bütün organizasyonların çok daha iyi tanınır hale gelmesine katkı sağlıyorsunuz. Aynı şekilde bu süreçte tabii yalnız değiliz. Atletizm Federasyonumuza ve yetkililerine, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve yetkililerine ve yine maratonda valiliğimize ve valiliğimizin tüm birimlerine katkılarından ve desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bu hep beraber yaptığımız bir çalışma. Bu anlamda da hep beraber olunduğunda çok da güzel sonuçların alındığı çalışmalar ortaya konuluyor. Bununla birlikte tabii ki hafta sonu Bu maratonda koşacak olan sporcularımıza da aynı şekilde başarılar diliyorum. Güzel bir gün geçmesini diliyorum. Herkes açısından, hepimiz açısından, Mersin'imiz açısından herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.